Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün mükemmel bir seri başlatıyorum. Daha önceden hiç yapmadığım ve yapılmamış bir seri. Serimizin adı yok ve ne kadar gideceği yine siz belirleyeceksiniz ve daha önceden hiç görmediğiniz bir şey. Her bölümde yeni bir YouTuber konuk alacağım ve yeni bir mod yapacağım arkadaşlar. Yani yeni moddan kastım bizim daha önceden oynadığımız modlar olabilir. Şimdi ben size diyelim şu kadar kota koyacağım, siz o like'ı attınız mı? Yarın farklı bir YouTuber'la, yarın farklı bir YouTuber'la, böyle ne kadar YouTuber bulabilirsem o kadar gidecek arkadaşlar. Fakat istediğim like atmanız gerekiyor. Baya değişik olacak. Hiç tanışmadığım bile YouTuber'larla bir bölüm çekeceğim yani. Bütün ünlü YouTuber'larla. Bakalım ne kadar gidecek bilmiyorum. kırk bin like gelirse yarın farklı bir YouTuber'la Brawl Stars'ta değişik bir mod oynayacağız. Bugünkü konuğumuz Montaj Stars. Montaj Stars'la katil kim oynuyoruz? Hadi bakalım. Ha bir de arkadaşlar diyelim ki çok tuttu. Bu sefer iki YouTuber'lı bölümlere geçeceğiz. Diyelim daha çok tuttu, dört YouTuber'lı. Diyelim daha çok altı on YouTuber. Yani on YouTuber olmaz. Facecam sığmaz ekrana. Evet. Bir de dokuz yüz kırk dokuz bin abone olduk. Artık bir milyon olalım hadi. bir milyon. Abone olmayanlar varsa artık abone olsun. Evet, ben o zaman hızlı bir şekilde çarkı çeviriyorum. Bakalım ilk katil kim olacak? Montaj mı ben mi? Onu görelim. Hızlı bir şekilde çevirdim. Ve bakalım kim geliyor? Kim geliyor? Galiba montaj olacak ya da ben. Bilmiyorum. Evet, montaj oldu. Şimdi bakalım en hızlı kim yaparsa o birinci olacak arkadaşlar. Bakalım değişik. Ben yaparım diye düşünüyorum. Çünkü ben daha önceden katil kimde bayağı profesyoneldim. Ee, şimdi montaj.
Ha, söyle.
Ne alıyorsun?
Leon alacağım ben kanka.
Leon'u öldürebileceğini düşünüyor musun?
Oğlum Leon var ya bak adamların içinden geçeceğim.
Tamam. O zaman montaj stars'tan kaçıyoruz. Herkes kaçıyor. Olabildiğince kaçın gençler bence. Bu arada Discord'daki diğer kişiler de şu an odadaki kişiler arkadaşlar. Onlar da bizi şu an duyuyor. Biz ulti doldurabiliyoruz bu arada.
Kır kır kır. Oğlum yükleri falan almayın bak.
Söyleyeyim.
Yükler bende.
Öyle bir şey yok oğlum. Kim dedi bu kural? Öyle bir kural yok.
Tamam devam ki lan.
Devam ki kardeş. Farhat'ı öldürebilirsiniz arkadaşlar. Serbest. <laughs> Yok yok, şaka yaptım lan, şaka yaptım, dur. Öldürmeyin. Adam öldürüyorlardı az daha ya. E montaj ne yapıyorsun ya?
Oğlum ortayı toplayayım var ya. Geliyorum bekleyin orada.
İyi de kimseyi öldüremedin ki daha.
Bir dakika şu an yük topluyorum sen rahat ol.
Vallahi bak, alan daraldığında e, ne kadar daraldığı çok önemli.
Te, te...
Şimdi ben alan daralmadan herkesi öldürürsem ben kazanıyorum. Onu söyleyeyim. Biz daha önceden bunu yapmıştık. Bero ile Mero ile. Lan ne yapıyorsun Farhat? Ağzını burnunu kıracağım ha.
Dur oğlum ben yükleri aldım şimdi bekleyin siz bakayım.
Ben ul-
Tek atacağım oğlum tek.
Beni öldürmeyin ha.
Tek atacağım oğlum gel buraya gel gel. Oha ama kardeşim bu ne ya? Herkes Mortis almış. Oğlum manyak mısınız?
Oğlum ne zannettin böyle?
Gel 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 gel.
Aa dur lan, ultiyi doldurma da sıkıntı yok yani.
Furkopat. Lan ulti bir de olsa var ya.
Furkopat'ı koruyun lan, ölmesin.
Oha. Ha şeymiş.
Dur abi, sonra herkes kalacak, ben sana söyleyeyim.
Ferhat yapma oğlum bak.
Geliyorum oğlum.
Dur şu Deadpool'dan doldurayım. Deadpool iyi çocuk.
Hadi geçmiş olsun. Gel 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 gel. Oo güzel kaçtı bak. Adam işi biliyor ya.
Tamam abi sekiz kişi var abi, ben sana söyleyeyim yenileceksin ha.
Adam işi biliyor. Neye yenileceğim oğlum bak.
Dur.
Bir dakika adamlar. Abi bu ne ya?
Alan daraldı oğlum artık.
Oğlum herkes Mortis almış.
Alan daraldı. Oğlum ne zannettin? Sen neredesin ya? Ben şu an kaç enerjin var?
Şöyle bir selamun aleyküm. Gel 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 gel. Abi birbiriyle vurmayın ya.
<laughs> Dur dur iyi.
O kadar da olmaz bak.
Ferhat biraz çakaldır ya. Ama vurma Ferhat da. Yeter artık. Yasak yasak artık.
Aha geçmiş olsun.
Aa öldü tamam.
Yine vuruyordu var ya.
Bana gelme montaj. Aha dur dur. Abi olabildiğince kaçıyoruz.
Oğlum baba affetmeyecek. Gel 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 Primo.
Olabildiğince olabildiğince kaçıyoruz beyler. Olabildiğince kaçıyoruz ama çok enerjisi var şu an, onun farkındayız.
Hadi geçmiş olsun. Oo Primo ne yapıyorsun kardeşim?
Oo! Bayağı iyiydi ya yalnız lan.
Bak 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 beni öldürecek.
<laughs> Abi çok iyi ya, durdu bir dakika.
Keko'ya bak. Gelin lan buraya. Oğlum gelin buraya.
Sona kadar dayandım vallahi. Vallahi sona kadar dayandım.
Dur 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 dur. Öldürme lan beni.
Öldürmüyorum oğlum, öldürme hakkım yok zaten. Oğlum alan...
Bir dur lan.
<laughs>
Tamam güzel. Çok az bir şey kaldı.
Abicim e, ben bu katil kim de profesyonelimdir. Şimdi sonra ben kaldığım için ben yapacağım. E, normalde sonra Ferhat kalsaydı Ferhat yapacaktı bu arada. Şimdi sıra bende. E, ben kovalayacağım falan filan olacak. Biraz zor aslına bakarsanız. Tamam, ben seçtim abi. Hazırı veriyoruz. Şimdi ben alan ne kadar darılmışken e, yenebileceğim. Şu an ben yenerim diye düşünüyorum. Çünkü bayağı bir geç öldürdü. Montaj Stars, onu da söyleyeyim.
Oğlum Mortis almışsın ya. Adam işi biliyor.
Oğlum zaten öyle olacak yani, millet kaçıyor. Kaçan karakter alıyor millet. Allah hepsini alamıyorum ya. Ben biraz enerji alsam problem olmayacak da. Bak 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 çakala bak.
Lan internet. Bence var ya aynı kalacak görürsün.
Lan sen ne alacak?
Aynı olacak. Berabere kalacağız.
Aynı olmayacak abi, öyle bir şey yok.
Alacak mısın? Hadi bakayım.
Ben alacağım abi, ne zannet. Oğlum bu adam benim bütün enerjileri çalmayı düşünüyor lan. Çakala bak.
E ne oldu?
Bittin lan sen.
Şeyin başında şey, şey diyordun. Almak serbest diyordun.
Dur abi dur abi dur sakin.
Hadi bakayım.
Hayır hayır onu demiyorum ya. Alabilir alabilir de. Adam benim aldığım alacağım enerjileri çalmaya çalışıyor. Ay sıkıştım ya.
Daha kimseyi alamadım. Bir kişi aldım.
Allah işte bu bebeğim. Ölürsün böyle. Tamam güzel, bir kişi öldürdüm. Senden önce bir kişi öldürdüm ha, söyleyeyim. Aa Ferhat.
Öyle bir şey yok oğlum.
Ferhat bittin oğlum.
Senden önce öldürdüm diye bir şey yok.
Yok öyle bir şey yok zaten moruk. Yani iyi başladım.
En sonda. Ha.
Bu Ferhat beni öldürmeye çalışıyor. Terbiyesiz Ferhat ya. Dur abi tamam, ben iki kişi öldürdüm şimdiden, artık başlıyorum yani. Çünkü lan Ramin, hızlı mısın aslanım sen ya? Ne oluyorsun sen böyle ya? Tamam güzel, on enerjim artık.
on yapmış. Öküze bak lan.
Lan bu Bibi kim lan? Yok ya, çakala bak ya. Vallahi çakal bunlar ha. Furkopat bak, caz yapma, iki tane vurma hakkın vardı, iki tane vurdun sen.
Yunus ben sağ aşağıdayım.
Güzel. Sağ aşağı kandırıyorsun, sağ üst. Yok değilmişsin lan. Ben de bana fake atıyor zannettim.
Lan dur vurma oğlum. Ebrar vurma bana.
Ebrar bu arada benim kardeşim ismi.
Ha.
Biliyor musun sen benim kardeşimi?
Evet.
Aa helal olsun.
Bu kardeşin şu an hesabı oynayan da mı kardeşin?
Nisa Ebrar.
Lan dur ya dur ya.
Hangi? Yok lan, manyak mısın?
Abi yapma ya.
Ne oldu lan? Şu an oynayan kardeşim değil o mu? Ebrar oynamıyor bu oyunu.
He. on üç yük yapmışsın oğlum. Öküz müsün lan?
on üç yaptım oğlum, ben alacağım dedim. Lan aslan parçası. Tamam güzel.
Deadpool kaçman lazım. Kaçın oğlum, kaç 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 kaç.
Bak Primo da iş yapıyor, kaçıyor falan filan.
Aynen.
Dur lan ben şunun aksesuarını deneyerek alacağım şunu ya.
Canı yüksek ya.
Ana çok fazla vurmuyormuş. Ne manası var? Tamam ben geldim.
Gençler kaçın ya.
Şimdi o zaman şöyle yapalım. Ee, Farhat ebe olsun. Sonra sen mi kalacağım ben mi kalacağım? Böyle yapalım bence bir de.
Nasıl?
Ha? Şimdi şöyle yapalım. İkimiz e, e, şey kaçan olalım. Farhat ebe olsun. Sonra kim kalacak olsun. Anladın mı?
Anladım, tamam tamam.
Tamam o zaman ben seçiyorum karakteri.
Tamam.
Farhat ebesin. Herkes Farhat'tan kaçıyor. Tamamdır.
Devam. Hazır ver.
Ben karakterimi seçtim. Hazır verelim. Devam ki. Abi bu lafı bu aralar çok duymaya başladım. Normalde önceden yoktu bu laf. Sonradan çıktı. Devam ki ne ya? Aa Farhat. Oğlum Farhat piçliğine mi aldı? Lan Farhat öldü. Lan oğlum durun.
<laughs> Öldü mü?
Ne yapıyorsunuz abi siz?
Y B J'ye geçmiş olsun.
Abi ne yapıyorsunuz siz?
<laughs> Oğlum herkes birbirine daldı la.
Oğlum Farhat'ı öldürdüler, beni öldürdüler. Tamam birbirinizi hemen öldürün çabuk. Farhat şimdi bizi peşleyecek abicim.
Gel gel gel, sen de bu ulti kasayım gel.
Biz birbirimizden ulti kasabiliriz.
Lan dur öleceğim.
Dur ben de şunu alayım bari. Tamam güzel.
Lan dur. Tamam.
<laughs> Ultiyi doldurdum. Aa dur şunu alayım bari.
Ölüyordum oğlum ya.
Aa bana bıraktı. Çok iyi. Mert. Tamam ultiyi doldurdum. Skinim nasıl? Skinim şekil, önümden çekil. La öleceğim öleceğim.
Sikinin şekil. Ölüyordum oğlum, ne oluyor lan? Farhat'tan çok millet dalıyor oğlum.
Ben de ölecektim ya.
Bu nasıl bir <laughs> olay?
Dur bir dakika dur. Ramin. Lan Ramin.
Lan oğlum dur Furkopat.
Allah belanı, Farhat geliyor. Farhat kaç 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 kaç. Farhat biraz fantazi yapmış.
Ulti açmam lazım. Biri yardım etsin.
Nisa Ebrar gel. Nisa Ebrar. Hah güzel.
Bir tane daha vurmam lazım.
Lan niye fırlat ananı babanı ya.
Gel gel gel. Sana ne, gel buraya gel.
Abi benim, benim ulti doldurmam lazım.
Sana ne, buraya gel.
Abi Farhat'tan kaçın.
Tamam.
Ya Ramin ne yapıyorsun babacım ya? Yapma abicim şöyle dur. Farhatcık. Farhat beni salmıyor.
Ne aldı? Farhat'ta ne var şu an?
Farhat fantazi yapıyor yani, gitmiş Penny almış.
Pe
Oğlum bunlar çok troll lan, fırlatıp duruyorlar beni. Ulti dolduramıyorum.
Penny ne oğlum?
Tamam dur. Ultim doldu abi. Farhat fantazi yapmış ya. Farhat sona ha sona saklayıp hepimizi peşleyecek. <laughs> Aynen. Penny vuracak. Ya Farhat fantazine tüküreyim ya. Neyse olsun. Problem yok. Vurmayın artık. Abicim daha vurmak yok. Çünkü şu an çok alan daraldı. Artık vurmak yok. Baylar. Yani bibilere söylüyorum.
Farhat gel buraya. Gel gel gel. Farhat gel beni al. Gel beni al Farhat. Gel beni al hocam. <laughs>
<laughs> Oğlum ya. Benim bir daha ulti doldurmam lazım.
Benim <laughs> oğlum adam, adamı öldürüyorduk lan.
Ya nasıl adamlarsın? Abi tam ultim doldu da benim canım çok az kaldı. Dur, kim öldü?
Kaç kaç Ferhat burada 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 geliyor geliyor geliyor.
Nisa. Nisa öldü abi, tamam sakin. Abi tamam. Şu an problemim yok.
Adam var ya bak bize bir sektirse tek atar, onu söyleyeyim.
<laughs> Aynen. Tek atmaz bana ya, üç enerjim var.
Benim tek var vallahi tek yerim.
İstanbul'da, Unkupan'ında. Oğlum bak kimse daha vurmuyor şu saatten sonra çünkü alan çok daralmış. Artık sadece ultinizi kullanabiliyorsunuz bir kerelik.
Dur Ferhat'ı hoplatacağım. <laughs> Hadi bakayım.
dokuz. Ferhat ölecek oğlum, Ferhat ölecek. Dur sakin ol.
Tamam. Lan öldü. Oğlum at, et, ateş etmeyin.
Ferhat'ın canı üç yüz kaldı oğlum. Bak yapmayın lan, yapmayın. Ferhat'a vurmak yok. Baylar ben şuradan bir çıkayım. Ferhat ölmesin.
<laughs>
Aha birinci miyim? Ya evet, Ferhat'tan sonra öldüm ama.
Yok. Aynen. Ben beşinci oldum.
Aynen.
Sen kaçıncı oldun lan?
Ferhat'tan diyorum. Ben üçüncüyüm abi. Ben kazandım.
Beşinci oldum.
Aa. Tamam arkadaşlar, bu arada e, yarın da farklı bir modda farklı bir YouTuber'la yine karşınızda olacağım. E, değişik bir bölümdü.
Arkadaşlar Montaj Stars kanalına abone olmayı unutmayın. Montaj Stars'a abone olun.
Montaj Stars diye bir kanal var. O kanalda isterseniz e, gitmeyin ya, boşverin. Tamam olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın ve bay bay.
Bay bay.